Ya yakın bir yere atla ya.
Yakın bir yer mi var?
Tamam öldük öldük öldük.
<laughs> Bir oraya da bir yanına. <laughs>
Öldük öldük. Adamlar atladı oraya.
Aha!
Ettem lan nereye gidiyorsun, ben atsana ya.
Canım. Alan ölecektim da. Alan var ya alan. Gel hele gel, neredesin sen? Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Çıkıyor tepeye çıkıyor. Turunculu olan canı çok az turunculunun. Çok iyisin. Beni tut, beni tut abi. Öleceğim abi. Abi alan küçüğü.
Öldün öldün sen öldün.
Abi. Abi alan, abi alan daha küçülmedi. Niye almıyorsun beni? Ayıp, tut artık, tut. Tamam tut, öldüm, tut, öldüm, öldüm.
Bu arada adamlar yukarıda alan dışında.
Şimdi mi söyleyeyim? Alan dışındalar kesin ya.
Enemy.
Yandı kül oldu bütün hayalleri.
Ya yakın bir yere atla ya.
Yakın bir yer mi var?
Tamam öldük öldük öldük.
<laughs> Bir oraya da bir yanına. <laughs>
Öldük öldük. Adamlar atladı oraya. La atladı oraya, hala oraya gidiyorsun.
Ya hallederik dur.
Ya arkadaş bu evde adam var işte ya.
Sen yumrukla gene halleder.
Nikah kıydı bu M16'da.
<laughs>
Enemy. Enemy down.
Ha M16 diyorsun bak adam alıyorsun.
Enemy. Enemy down.
Bende de M16 var ya.
Al senin silahın var. Söylemeyeceğim sana.
Abo.
Enemy. Enemy down.
Son 30 mermim ona göre. Çatıda biri var.
Enemy.
Enemy down.
Mermisi lazım. AK mermisi verseydin biraz.
Ne mermisi?
Enemy. Enemy down.
Son.
Bak bunda da AK var herhalde bak. Al attım buraya 60. O gel 32 tane.
Tamam buldum. Buldum abi, buldum. Buldum.
Ulan senin ayak sesin geliyor. Uzaklaş.
Burada evin içinde.
Enemy down.
Mı da?
Bitti.
Kaç yaşın var?
Bir.
Ulan hep çalmışsın ya. Ayıp ya.
Hele şu 6x'i bir takayım hele dur.
Neye takıyorsun altı? Hani alamazdık burayı. Hani ölürdük. Sen var ya sen çok kötüsün.
<laughs>
Enemy down.
Sal ya. Allah Allah. 3x var aşağıda alırsa.
Var 3 3x'im var.
Ben 4 bulamadım.
Hadi gidelim be ya.
Gidek gidek hadi drop basak.
Enemy. Enemy down.
Ya arkadaş çekiyor bu adam botlar ya.
<laughs> Bas bas drop'a bak bak gördün. Onu basak ondan sonra burada var bir tane de. İlk şuna git.
Hani yok mu adam?
Adam var.
Enemy.
Atla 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 atla.
Bas bas bas. Bas. Bas adama bas.
Enemy down.
Lan nereye gidiyor diyorum ben de, bu da var ya. Burada burada, kırmızı ev, kırmızı ev.
Çıkıyormuş gibi yaptım, çıkmadım. Çıkma.
Enemy. Enemy down.
Adamın aklını aldım. Ve son iki var alırsın.
Yakın fight'a gireceksek alayım.
Ha burada.
Enemies ahead. Enemy. Enemy down.
Ya bir saattir onu arıyorum. Neredeydi o?
<laughs> Ne bileyim, aşağıdan baktım geliyor.
Ay şansıma tüküreyim ya.
<laughs> Kaç kilo oldu ya? Kil kaç kil? Aa fişek atılmış ha, o arabayı getir de gidelim haydi.
Almıyorum la S12'yi, hadi bas gidelim.
<laughs> Getir arabayı getir.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Ya sen çok iyisin ya.
Ya bırak. Zorla birini aldım. İkincisini de kendi almış. Canımı ortaya koydum burada be ya.
Bak şimdi o yere yatıyor, ben onun aklını alacağım. Adam bu tarafta, sen nereye gidiyorsun?
Karşıda. Lan lan.
Anlıyorum. Oha!
Ettem. Lan nereye gidiyorsun, ben alsana ya.
Canım. Alan ölecektim da. Alan var ya alan. Oğlum Noga kaçamam bu.
Bak bu adamlarda bir şey var ha, biz kaçalım. Bak adamlarda 2 AVM var. Bak bu görüyor musun? Arabanın tekerini patlattı. Bas bas git bas çabuk.
Ya arkadaş nereye gidiyorsun? Bu tarafa gel.
Ya o taraftan vuruklar.
Gel burada buggy var gel.
Bagin tekerleri patlak.
Yıldırım, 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 yıldırım. Gel artık, gel artık.
Nereye?
La köprüden geçeceğiz. Ne nereye?
<laughs> Yalnız adamlar yemin ediyorum çok fenalar gibi sana söyleyeyim bak. Adamlarda 2 AVM var. Çok güzel sprey atıyorlar. Adamlar büyük ihtimal kırmızı evin orada. Sen de tam oraya gidiyorsun. Helal olsun sana.
Yürek yedim, yürek.
Ölüme yürek dedin, onu anladık artık. O adamlar ne? Aha.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Gel hele gel, neredesin sen? Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Çıkıyor tepeye çıkıyor. Turunculu olan canı çok az turunculunun.
Enemy.
Çok iyisin. Beni tut, beni tut abi. Öleceğim abi. Abi alan küçüğü.
Öldün, öldün sen, öldün.
Abi. Abi alan, abi alan daha küçülmedi. Niye almıyorsun beni?
Gel abi.
Gıcık ya. Sen nasıl?
Tamam gel abi gel, gel. Bak şimdi nasıl ölür.
Ya dur alana giriyorum. Alana giriyorum. Dur alana giriyorum. Daha 27 saniye var. Ayıp, tut artık tut. Tamam tut, öldüm tut, öldüm öldüm öldüm. Lan öldüm. Allah'ım.
<laughs>
Lan sen az değilsin var ya.
Bu arada adamlar yukarıda alan dışında.
Şimdi mi söyleyeyim? Alan dışındalar kesin ya.
O adam M24'le çapık.
Aa, birini gördüm.
Enemy. Enemy down.
Haysiyetsiz herif.
Allah Allah, bu M4 şey bu niye seri sıkmıyor?
Enemy.
Gördüm adam. Boom headshot. Nasıl?
Hadi be.
Enemy.
Yandı kül oldu bütün hayallerim. Ya hayır.
Ho!
Hayır. Yanıcı ölüyordu. Ya böyle olmaz. Vallahi çalınmaz. Adam molotof ölüyordu, molotof. Böyle bir çalma yok ya.
<laughs>
Ulan bak ya. O 5'te çalmış bak bir de. Hep çalmış ya.
Bakacağız şimdi. Yok kardeş, ben 633 normal hasarım, çalmamışım.